Abi.
Oğlum bu salaklık yapma. Gerizekalı oğlum.
Yarın bu arkadaşları hatırlayacağım mı?
Kimi?
Yarım saattir muhabbet ediyorsun.
Ha, o daha hemen başladı kimi?
Kral abi.
Daha yeni yeni kalktım yanından.
Az otur bak.
Ha, oturayım bakayım.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Yarın hatırlayacağım mı? Yarım saattir muhabbet ediyorsun.
Ne, ben salak mıyım?
Nasıl?
Ben 50 sene salağı hatırlayacağım.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne? Anlamadım.
Ya ben niye hatırlayamadım? Onu anlamadım.
Ben işte onu merak ettiğim için sordum.
Hakan Bey'i hatırlayacağım.
Kimi?
Söz mü?
En sonu. Söz lan tabii.
Tamam, hadi bakalım.
O ne söz lan? Yakıştı mı sen o cümle?
Ne oldu sen? Küfretme mi lazım?
Küfür etme. O senin yeğenin. Onun babası senin arkadaşın.
Tamam. Tamam.
Babamla öyle konuşsan olur.
Bekir abi.
Tamam.
Bu da Ersoy abinin oğlu.
Heh.
Bizim, evet.
Ya sonra ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Yarın hatırlayacağım mı?
Kimi? Ya ben gerizekalı mıyım?
Arkadaşları. Yo estağfurullah abi, sen ileri zekalısın.
Abi yarın bu saatlerde yine çaya gelelim.
Saat yok.
Yo o zaman biraz erken gelelim.
Ben biraz daha erken geleceğiz.
Biraz erken gelelim.
Tamam.
Ya kusura bakmayın. Dörde kadar gel, buraya yanıma gelmeyin.
Aa. Ne, o ne demek?
Öyle dünya.
Ele onun adı kral. Keyfine göre.
4'e kadar yatın, gelin 4'te buraya muhabbet.
Kralım sabah 8'de işe gidiyoruz.
E tamam.
4'te iş bitiyor, 4'te geleceğiz.
11'de gel, 11'de gel, 2'de gel, 2'de gel, 3'te gel.
Çalışıyoruz.
Ya Türkçe konuş, Türkçe.
Tamam, ben geleceğim o saatte.
Yani Ermenice mi konuşuyorum ulan ben?
Edip duruyor sana. Anlaşılmıyor ki.
Hala.
He, gücün beyan yetir değil mi?
Ya yarın bu saatlerde, bu saatlerden önce saat 4 gibi buradayız. Saat 6'ya gelin.
Ba saati de var.
3.30'da. Tamam yarın 3.30'da buradayız.
Tamam. 3.30'da buradayız.
Pideler bende.
Neyler? Neyler anlamadım.
Pideler de bende dedi.
He, yalakalığa başladım. Bak hiç ben bir sefer pide söylediğim
Ha pideler he.
Ben şöyle yalakalık yapma.
var mı?
Kim yalakalık varsa onun ta